Merhaba sevgili gençler. Sizlerden gelen istekler üzerine hazırladığım yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Zor bir süreçten geçtiğinizi biliyorum. Online eğitim süreci çoğunuzu olumsuz etkiledi. Hele bir de yüz yüze sınavlar olacak dendiğinde hissettiğiniz gerginliği anlayabiliyorum. Kaygılarınızı biraz hafifletmek adına bu yazılı çalışmasını hazırladım. Umarım çok faydalı olur ve sınavlarınızdan çok yüksek puanlar alırsınız. Videomu sonuna kadar izlediğinizde bunun olacağına inanıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Hadi o zaman vakit kaybetmeden bu yazılı çalışmasında hangi sorular varmış birlikte göz atalım. onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı çalışmasını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Doğru ve yanlışlarla başlıyoruz ilk önce. Mitoz bölünme bütün hücrelerde gerçekleşir diyor. Mitoz bölünme bütün canlılarda gerçekleşir ancak bütün hücrelerde gerçekleşmez. Biz bölünemeyen hücrelerden bahsetmiştik. Biyoloji şifreler kısmında da mitoz bölünme bütün canlılarda gerçekleşir ancak bütün hücrelerde gerçekleşmez. O yüzden bu yanlış olmuş oldu. Canlılarda gelişmişlik düzeyi arttıkça rejenerasyon artar diyor. Şimdi rejenerasyon ne demek arkadaşlar? Bir eşeysiz üreme biçimi değil mi aslında? Baktığınız zaman doku düzeyinde, organ düzeyinde ve hücre düzeyinde rejenerasyon yapılabilir değil mi? Ancak basit yapılı canlılarda ne oluyor arkadaşlar? Bir organ düzeyinde yenilenme durumu söz konusuyken mesela insanda kolu koptuğu zaman oradan bir kol çıkması ya da oradan tekrar bir canlı oluşması durumu söz konusu mu? Hayır. O yüzden canlılarda rejenerasyon yeteneği ile gelişmişlik düzeyi ters orantılıdır. O nedenle bu da yanlış olmuş oldu. Erkek arılar yumurta hücresinin partenogenez geçirmesi sonucu oluştukları için iki N kromozomludurlar diyor. Şimdi şunu dikkat etmem lazım arkadaşlar. Bir yumurta hücresi var. Yumurta hücresi ne arkadaşlar? Yumurta hücresi N kromozomlu. Bundan arkadaşlar partenogenez olması ile erkek arılar oluşuyor. Herhangi bir şekilde döllenme vesaire olmadan yumurta hücresinden ne oluyor? Erkek arılar oluşuyor. Yine bu erkek arılar N kromozomlu. O zaman baktığınızda arkadaşlar yumurta hücresinin partenogenez geçirmesi sonucu erkek arılar oluşuyor ve bu erkek arılar kaç kromozomlu? iki N değil N kromozomlu, o yüzden yanlış olmuş oldu. Kardeş olmayan kromatitler arasında parça değişimi olmasına crossing over denir. Yani nedir arkadaşlar? Bu kalıtsal çeşitliliği sağlayan etmenlerden birisidir ve crossing over profaz birde yani mayoz bölünmede görülür. Mayoz bölünme sonucunda kalıtsal çeşitliliğe sahip dört hücre oluşur. Evet arkadaşlar, birinci hücremiz ne oldu? Mayoz birin sonucunda iki hücreye ayrıldı. Bu da mayoz ikinin sonucunda dört hücreye ayrılmış oluyor. O yüzden kalıtsal çeşitliliğe sahip dört hücre oluşmuş oluyor arkadaşlar. Burada doğru ve yanlışlarla ilgili sorularımızı gördük. Şimdi gelelim arkadaşlar boşluk doldurma kısmımıza.
Baktığınızda bir kromozom şekli görüyorsunuz burada. Birincisi arkadaşlar neyi gösteriyor? Birincisi şunu, şu kromatiti ve bu kromatiti gösteriyor. O zaman birin olduğu yere ne yazmam lazım arkadaşlar? Kardeş kromatitler yazmam lazım. Bunlar birbirinin kardeşi. Daha sonra iki ortadaki yuvarlağı gösteriyor. O yuvarlağın olduğu yer neresi peki? Sentromer dediğimiz yer arkadaşlar. İğ iplikleri de buradan ve bunun dışında bulunan şuradaki kinetekor adını verdiğimiz yapılardan tutuluyor. Daha sonra şu dörtlü olan yerde bunların hepsini kapsayan yer yani neydir? Bir tane kromozomdur. O zaman baktığımızda şunu bilelim arkadaşlar. Bir kromozom nedir arkadaşlar? İki kromatittir. Bunlar kardeş kromatitlerdir. Gelelim diğer boşluk doldurmamıza. Eşeyli üremenin eşeysiz üremeyi takip etmesi olayına ne diyoruz arkadaşlar? Metagenez yani döl almaşı diyoruz. Burada hem eşeyli üreme var hem de eşeysiz üreme var. Bu şekilde de metagenezi görmüş oluyoruz. Sporlu üreme çeşitlerinin içerisinde de metagenezden bahsediyoruz kısaca. Gelelim diğer boşluk doldurmamıza. Yukarıda mitoz bölünme evreleri karışık bir sırayla verilmiştir. Altında bulunan boşluklara evrelerin isimlerini yazınız diyor. Bakalım hepsine bir göz atalım. Burada çekirdek zarı kaybolmaya başlıyor şu ilkinde ve pro, e, ne olmuş arkadaşlar? Kromozomlar böyle dağınık bir şekilde duruyor. Kromatin iplik şeklinde değil ama. Daha sonra baktığımızda arkadaşlar şurada kardeş kromatitler ayrılmış. Burada artık iki hücreye bölünmek üzere. Burada da ekvatoral düzlemde dizilmek üzere. Ekvatoral düzlemde dizildiği yer neresiydi? Metafaz evresi arkadaşlar. Ayrılmak üzere olduğu yer telofaz evresi. Artık burada bir hayvan hücresi ise boğumlanma, bitki hücresi ise ara lamelle bölünme gerçekleşecek. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı yer anafaz evresi. Profaz evresinde de dağınık bir şekilde kromozomlar bulunuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim kavram eşleştirme ile alakalı sorularımıza. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı evre diyor. Arkadaşlar kardeş kromatitlerin ayrıldığı yer biraz önce gördük. Neresi? Anafaz evresi değil mi? Bu anafaz iki de denilebilir, anafaz da denilebilir. Baktığımız zaman anafaz iki yok olduğu için anafaz yazıyorum. Yani F'yi birincinin olduğu yere yazıyorum arkadaşlar. D N A işlemesinin olduğu evre. D N A işlemesini nerede yaparım ben? İnterfaz evresinde yaparım değil mi arkadaşlar? O yüzden bu da E olacak. Şurayı da eleyelim. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin kaybolduğu evre. Bu profazda da olur, profaz birde de olur. Bakalım ikisi de var. Hayvan hücrelerindeki sitoplazma bölünmesinin adı. Nedir arkadaşlar bu? Boğumlanma. Ara lamel olsaydı bitki hücrelerinde olacaktı. O yüzden buraya G yazdık. Homolog kromozomların ayrıldığı evre nerede ayrılır arkadaşlar? Anafaz birde ayrılır ki burada artık homolog kromozomlar rastgele dağıldığı için kalıtsal çeşitlilik olur.
Mayoz bölünmede arkadaşlar mutlaka crossing over olmak zorunda değil. Anafazda homolog kromozomların da rastgele ayrılmasıyla arkadaşlar ne olacak? Kalıtsal çeşitlilik sağlanmış olacak. Kalıtsal çeşitliliğin olmadığı üreme biçimi hangisi peki? Eşeysiz üreme. Buraya da A yazalım. Sinapsis, crossing over, tetrat gibi olayların görüldüğü evre. Neresidir arkadaşlar? Profaz bir. O zaman buraya profaz bir yazdığıma göre şuraya ne yazacağım arkadaşlar? K yazacağım. Profaz olduğunu da birinciden görmüş oluyoruz. Ancak profazda, profaz birde de çekirdek zarı ve çekirdekçik ne olur arkadaşlar? Kaybolur. iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin mayoz geçirmesi sonucu oluşturduğu hücre sayısı. Baktığımız zaman arkadaşlar burada iki N eşittir sekiz yazmanın pek bir önemi yok. Neden? Çünkü mayoz bölünme sonucunda zaten dört hücre oluşur arkadaşlar. Kaç kromozomlu olduğunun bir önemi yok. dört hücre oluşur. O yüzden dördün olduğu yer B olduğu için buraya da B yazacağız. Bölünmekte olan hücrelerde kesin olarak gerçekleşen olaydır diyor. Bölünmekte olan bir hücre kesinlikle ne yapmak zorunda arkadaşlar? D N A replikasyonu yapmak zorunda. Zaten bir hücre D N A replikasyonu yapıyorsa o hücrenin bölüneceğinin kanıtıdır diyebilirsiniz. Amipte görülen eşeysiz üreme biçimi zaten ne kaldı? Tek bölünerek üreme. Buradan da buna D yazdığımız zaman kavram eşleştirme ile alakalı da sorularımızı birlikte görmüş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim klasik sorularımıza. Hücre bölünmesinin nedenleri nelerdir diyor. Hücre böl- neden bölünür diye biz zaten zihin haritası kısmında da bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Hemen söyleyecek olursak çekirdek organelleri yönetmekte zorlandığı için hücre bölünmek isteyebilir. Daha sonra madde alımı ve atımında zorluk yaşadığı için hücre bölünmek isteyebilir. Ve yüzey hacim oranı bozulduğu için yine hücre bölünmek isteyebilir. Onları yazacak olursak arkadaşlar hemen yazalım. Ne dedik birinci olarak? Çekirdek organelleri yönetmekte zorlandığı için. Yani şöyle düşünün, bir hücremiz olsun arkadaşlar. Bunun içerisi şu kadarlık bir alanda. Burası çekirdek olsun. Burada başka bir organel. Bunlar var, bunlar var. Bakın bunlara ulaşması biraz daha kolay olabilir. Ancak burada büyük, biraz daha büyük olduğunu düşünürseniz burada, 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 burada var. Yani bunun şuralara yetişme imkanı biraz daha kolayken buralara biraz daha zor. O mantıkta düşünebilirsiniz ilk maddemizi. Daha sonra madde alımı ve atımında zorlandığı için olabilir yine hücre. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Nerede çokluk? Orada kalabalık diyoruz arkadaşlar. Yani ne kadar çok kişi olursa ne olur? Hem yemek yiyen çok olur hem de böyle tuvalete çıkan çok olur gibi düşünün. Hem tuvalet sırası hem de yemek sırası olabilir. O yüzden bir hücre ne kadar çok büyükse artık o kadar böyle bölümlere ayrılmak ister ki madde alımı ve atımında kolaylık yaşasın diye. Son olarak da arkadaşlar ne diyebiliriz? Yüzey hacim oranı ne olduğu için? Bozulduğu için de yine hücre bölünmek isteyecek.
Dedik arkadaşlar. Hücre bölünmesinin sebepleri de bunlar olarak karşımıza çıkıyor. Biraz yazım hızlandırmak adına arkadaşlar, sizi çok sıkmadan, hani bekletmemek adına biraz hızlı yazdığım için kötü yazıyorum. Onun haricinde, e, umarım faydalı olur sorularım. Gelelim diğer klasik sorumuza. Mitoz ve mayozda ortak özelliklerin üç tanesini yazınız diyor arkadaşlar. Mitoz ve mayoz bölünmenin ortak üç özelliği. Mesela ortak özelliklerini hemen söyleyecek olursam arkadaşlar, mitoz ve mayozda görülen ortak özelliklerden bir tanesi D N A eşlenmesi. Mutlaka bölünme olacağı zaman ne oluyordu? D N A eşlenmesi yapılmak zorundaydı arkadaşlar. Kardeş kromatitlerin ayrılması yine, e, ne oluyor arkadaşlar? Hem mitozda hem de mayoz ikide ortak olarak görülen bir şeydir. Yani yine mitoz ve mayoz bölünmenin ortak özelliklerinden birini alabiliriz. Profaz, metafaz, anafaz, telofaz gibi evreler bu ikisinde de görülüyor mu arkadaşlar? Evet. İğ iplikleri oluşuyor mu peki bu bölünmelerde? Evet. Çekirdek zarı ve çekirdekçik kaybolup tekrardan oluşuyor mu? Evet arkadaşlar. Şimdi bu saydığım özelliklerden üç tanesini yazalım. Kısaca yazacak olursak D N A eşlenmesinin yapılması ne oluyor arkadaşlar? Ortak özelliklerden bir tanesi. Daha sonra ne diyelim? Profaz, metafaz, anafaz, telofaz evrelerinin görülmesi. Neden interfaz evresinin görülmesi demedim arkadaşlar? Aslında ondan da bahsedebiliriz. Çünkü mitozda ve mayoz birde görülüyor. Mayoz ikide görülmüyor. Onu da belki yazabilirdik. Son olarak da arkadaşlar ne diyebiliriz? İğ ipliklerinin oluşması diyebiliriz. Çünkü hem mayoz birde hem mayoz ikide hem de mitoz bölünmede ne oluyor arkadaşlar? İğ ipliklerinin oluşması durumu söz konusu oluyor. Gelelim şimdi arkadaşlar klasik sorularımızı bitirdik. Test sorularımıza bakalım. Aşağıda verilen olaylardan hangisi bir eşeyli üreme çeşididir diyor. Eşeyli üremenin olması için arkadaşlar ne olması lazım? Döllenme kesinlikle olması lazım. Bakalım nohut bitkisinin tohumla çoğalması. Bir kalsın bu. Semendirin kopan bacağının onarılması. Bu nedir? Rejenerasyondur. Gözyaşı bitkisinin tomurcuklanması. Asma bitkisinin vejetatif olarak üremesi. Zaten vejetatif üreme. İnsanda derinin yenilenmesi. Bu da rejenerasyon çeşitlerinden bir tanesi. Doku düzeyinde yenilenme durumu söz konusu oluyor arkadaşlar. Baktığımız zaman bunların B, C, D, E'ye ne dedim arkadaşlar? Bunlar eşeysiz üreme biçimleri. Ancak tohum olduğu zaman arkadaşlar burada ne oluyor? Bir döllenme durumu söz konusu. O nedenle ne olacak arkadaşlar? Eşeyli üreme çeşidini sorduğu için cevabım A seçeneği olacak. Siz bitkiyle alakalı bir şey soruyorsa mutlaka tohum aramalısınız eşeyli üremede. İnsan organizması ile alakalı bir şey arıyorsa döllenme arayacaksınız arkadaşlar. Sperm, yumurta vesaire bunları da arayabilirsiniz eşeyli üreme için. Eşeyli üremede ne oluyor arkadaşlar? Kalıtsal çeşitlilik olurken B, C, D, E seçeneklerinde kalıtsal çeşitlilik olmaz arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza.
Mayoz bölünmede meydana gelen olaylarının gerçekleşme sırası hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Sinapsislerin oluşması, sinapsis, tetrat, crossing over gibi olaylar nerede oluyordu arkadaşlar? Profaz birde oluyordu değil mi? Kardeş kromatitlerin sentromerlerden ayrılması, kardeş kromatitlerin ayrılması anafaz ikide oluyor. Çünkü anafaz birde kim ayrılıyor? Homolog kromozomlar ayrılıyor. Homolog kromozomların birbirinden ayrılarak zıt kutuplara gitmesi de anafaz bir zaten şu anda söylemiştik. O zaman anafaz iki baktığımız zaman en son olacak. Yani ikinin en son olduklarına bakalım. A'yı eledim, B'yi eledim, C'yi eledim, E'yi eledim, çıkmış oluyor zaten ki biz de biliyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen sıralayacak olursak profaz bir dedik. Daha sonra anafaz bir dedik. Daha sonra artık telofaza geçiyoruz aslında ama hani buradakileri sıralayacak olursak da anafaz iki diyeceğiz. Yani ne oldu arkadaşlar? bir, üç, iki şeklinde ne yapmış olduk? Sıralamış olduk arkadaşlar. Evet sevgili gençler, onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı çalışması burada sona erdi. Yapmanız gerekenleri yaptınız. Bu videoyu izleyerek de tekrar yapmış oldunuz. Şimdi gerisi sınav performansınıza kaldı. Başarılı olacağınıza inanıyor ve size güveniyorum. Anlamadığınız, düşündüğünüz bir yer varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Destekleriniz beni daha da motive ediyor. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.